Oyunkolik Macerası kanalından herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Gaforcenow'da Apex Legends videomuzu deneyeceğiz. Oyunumuzu denemeden önce kanalıma abone olun, videolarımı beğenmeyi ve bundan sonraki gelecek ilk videolardan siz haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin o güzel oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuza girişimizi sağladık. Şöyle karakterimizi seçelim. Şu Hacı Baba ile oynayalım. Ha.
Get ready. Today is not gonna be easy.
Trust me, I know what I'm doing.
Bu karakterler hakkında herhangi bir fikrim yok. Ben rastgele seçiyorum zaten. Oyuna gireli bir iki el oldu zaten.
Introducing your champion.
Şimdi aşağı atlayacağız. Yok mu şöyle güzel silahlar bulmamız, adamların içinden geçmemiz be. Evet, grafik açısından şöyle bakalım. Grafikler efsane efsane kardeşim ya.
Got a good feeling about this area.
Mükemmel grafikler var burada. Şimdi şey, atlama tuşumuz şöyle, şuraya atlayalım bak.
Here we go. Ready up.
Hop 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 hop. Oyun hakkında söylemem gereken tek şey arkadaşlar, Battle Royale, bildiğimiz Battle Royale işte ya. yüz kişisiniz, son kalan takım kazanıyor. Çoğu parasını alıp gidiyor yani, bu kadar. Yani anlatacak pek fazla bir şey yok. Gidiyorsun, silahını buluyorsun, bam bam bam. Her karakterin kendine özgü şeyleri var. Allah, ölmezsem iyi. Yok, ölmedim. Bu ne lan? O neydi? Kalktı. Aa, şöyle bak, silahımızı burada şimdi bam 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 yapalım. Bam bam bam. Ne diyor? Round bir diyor. Round bir. Birinci round'a şu kadar kaldı. Şu sandıkları seviyorum ya. Hiç lot alma derdi yok şurada. Ne? Hmm, yok, silah daha iyi. Hmm.
Şöyle kutuya basayım.
Got an Evo shield here.
He, bu olta herhalde. Oo, yumruk güzel. Şöyle bakayım. Ah naho ya yap lan o. Bakayım al sana diyor. Güzel güzel güzel. Nah işareti de yapıyor.
We're spread out a lot. Watch your paths on the map.
Şöyle bakayım, bu iş görür. Bu, bu da alayım.
Backpack here. Level two.
Burada alacağımız tek şey bu.
I need it.
Yok, gerek yok.
Wingman here. R ninety-nine here.
Şimdi ben atlarsam ölürüm herhalde.
Knockdown shield here. Level two.
Şöyle bakayım, kutuya basayım. Karşıya içiyormuş.
Never mind.
Oo, kay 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 kaydırak sanki.
Attention. There is a new kill leader.
New kill leader. Go on, watch out.
Bizim arkadaşların yanına gideyim. Kolsuzluğum zaten diz boyu. Z'ye bas diyor. Z'de ne var ki? Aa, ok atıyor. Şöyle bakayım. Lan, ooo, güzel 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 güzel. Bilseydim daha önceden yapardım. Fıstık gibi.
Got a loot Marvin here.
Kısa yol.
Knockdown shield here. Level two. Got an Evo shield.
Acaba Türkler mi?
Medkit here.
Selamünaleyküm. Selam almadıklarına göre Türk değiller ya. Şöyle bir gecikme denemesi yok kardeşim, gecikme yok.
Target over there.
Herhangi bir gecikme.
On my way.
Şunu da alayım. Şu güzel uçuş. Şurada adamlar var herhalde. Yardım lazım diyor.
Warning.
Contact with target.
Progress.
Nerede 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 kanka nerede?
Hostile close. Grenade out. Getting shot at.
Selam. Nerede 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 nerede?
I downed an enemy.
Lan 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 adamı aldık mı?
Care package coming in.
Aldık mı? Adamı aldık mı?
Last one down and a boom boom.
Oh, kaldır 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 canımsın. Oh canımsın ya.
Listen up, I'm getting shot at.
Can nasıl basıyorduk şöyle.
Deploying health drone.
Recharging my shield.
Lan. Lan yumruğa öldük değil mi ya? Ya ne biçim oyundu be, ne biçim oyundu, ne güzel neyse.
In contact with enemy.
Lan botluğuna öldük değil mi? Lan bütün takımda öldük. Ya oyun hakkında anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Oyun bayağı güzel yani, sarıyor geçi bilenler için. Ben acemiyim, kolsuzluğum ya, belli oluyor zaten. Oyunu hiç oynamayan birisi ol ama Batı yolunda biraz iyi de burada bizi sarmaz.
I got zero bull.
Yani gaforcenow hakkında diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Gecikme yaşamadan o derecede oynayabileceğiniz bir şey değil ki. altmış F P S'niz sabit zaten. Oyun bu kadardı sevgili dostlarım. Bundan sonra bir e, oyuna girişte bir tanıtım videosu gördüm. Onu da size bırakacağım. Onu da zaten izlersiniz. Videomuz bu kadardı. Başka bir gaforcenow videomuzda görüşmek üzere.
This way, let's go.
Kendinize iyi bakın.
You call yourselves legends. Time for a new game.
I'm in the pipe. Five by five.
I've been all on the bottom, understand the whole game. Watch me swerve in the mix. I am in every lane. Y'all all are the same. Everybody so lame, but I'm back for my shine. Get out of the way. I've been here, I've been there, moving, moving, y'all talk. They do it anywhere. Time to buy. Eyes red, all full of fire.
Fox three. Sending it home.
Watch me.
You can have the ground.
Eye on the sky.
Everybody talk. Do it slow, amigo. I just get it done. Everybody talk. I just get it done.
All yours, darling.
You cannot outrun the current. C'est la vie.
I just get it done. Watch me now.
Watch me now.
Oh, hey, how's it going?
Remember me?
Watch me now.
Mirage, really? Again?
What? I'm, I'm a legend, right?
Watch me now. Running off the camp. Whole squad on the man.
Man, this is really intense.
You're not the only one with fancy moves, beautiful.
I see the end coming.
I love whoever came up with this new game.
Legacy of a champion cannot be measured by simple victories. It is measured by resolve, by commitment to a single focus. Absolution. Conviction. Vengeance. It is time to return the legends to where it started. A little underground brutality.
That's a hell of a way to go.
When you get to hell, tell him Valkyrie sent you.
Welcome to the legacy of the Apex Predators. Welcome to the arenas.